Girl, handstand, wow, girl. And upside down. Ooh, ooh, pow, pow.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Hello.
We are cowgirls.
Cowgirls. Ben buradan diye öbür taraftan çekeceğim.
Boom, boom, cowgirls. Hadi.
Her zamanki ee, korona odamızdayız. Ve kimin dansı bu? Bir bakış atın bakayım bana.
Evet.
Biraz yavaş gel. Biraz yavaş.
Yavaşlatıp çalışacaksınız biraz.
Aa, orayı kaçırıyorum hep.
Neresine?
Aa, yapamıyorum orayı. Hem pow pow da unutuyorum.
Look. Boom. Boom. Pew.
Hayır.
Pew.
<laughs> Evet, milyon tane daha e, TikTokçu izledikten sonra bakalım biz ne yapacağız. Hazır mısın aşkım?
Evet.
Aa! I like these.
Şey böyle arkamızı vererek yapalım mı? Arkanı ver.
Ha.
Böyle.
Ready?
Yapalım.
Buraya pow pow yapman lazım. Tamam, düz dönerek bence daha iyi. Dur. Hazır mısın?
Oh!
<laughs> Hadi gel. Hazır mısın? Gel.
Amuda kalkacak. Bir şey bence daha böyle hareketli yapalım. Ne bileyim bir saniye.
<laughs> I like that one. Ready?
Evet.
<laughs> Hep şunu yapmayı unutuyorum ya. Var mı böyle bir şey? Kapıyı kapat aşkım.
Tamam, kapatacağım.
Aa, geliyorum aranıza diyorsun.
Ne yapıyoruz peki? E, hareket bu mudur yani? Pum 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 pum. Pam pam pam. Ben varken ekranı ekrana kalabalık yapmayın rica ediyorum.
Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cat. I am not a cat. I don't say meow.
Ne yapıyoruz? Herkes kendi kendine takılıyor mu?
Yo, aynı dansı yapıyoruz.
Ah, mayasız olmuyor yalnız. Çok enteresan. Kalk.
Ne oluyor ya? Şimdi ben size bir challenge yapacağım. Dans edin. Ben gıdıklarken dans edeceksin.
Ya hayır.
Tamam.
Actio.
Hadi. This is the challenge.
Hayır. Hayır.
Ama challenge.
Tamam, tamam.
Hadi gelin challenge.
Bir saniye.
Ben gıdıklarken.
Challenge yaparsak ne olur?
Ha? Beni gıdıklayacaksınız.
Dans
Dans edebilirsiniz.
Sen gıdıklamazsın ki.
Gıdıklarım gel. Biraz şöyle kay.
Ama sen zaten dans edemiyorsun ki.
Hadi hadi gel gel. Hazır mısınız? Başla.
<laughs> Olmuyor be. <laughs> Olmuyor.
Tamam, yaptım, yaptım.
Yapmadım.
Hadi Maya temiz yapalım aşkım. Bir tane son.
Böyle bir hareket yok mu? Cowgirl.
Bir tane son. <laughs> Maya hazır mısın? Ready? Ayağıma bastın hayvan.
Oh, oh, oh. Maya senin popon benim bacağıma geliyor. Ve bacağıma o kemik vurunca çok acıtıyor. Yapma şunu.
Gel.
Biraz kayar mısın? Oh, bak senin de aynı şey. Burama vuruyorsunuz lan. Biraz parmak ucuna kalkıp yap bari.
Tamam. Gel Maya.
Heh, bak şimdi oldu.
Aa, yerinden oynamıyor kız bu.
Ya.
Oo.
Bir de ben çok pis atarım atarsam.
Hayır atma sakın.
Oh.
Atma sakın.
Oh. Ama böyle aniden çekilince olmuyor. <laughs>
Karnım.
Ay Allah'ım.
Ay.
Maya temiz hadi.
Bu arada bu şapka bana çok yakıştı aşkım ya.
Bu da bana çok yakışmadı mı?
Tak arada.
Bunu ben takayım arada.
Yedi mi dedesi?
Ya sana bir şey söyleyecek.
Söyle annem.
Ama siz neye girmiyorsunuz içeriye?
Aşkım. Biz niye gelmiyoruz içeriye?
Şu burada dans e, çalışmalarında bulunuyoruz.
Şimdi beş dakika sonra geleceğiz, tamam mı? Söz bitiyor.
Sen yemeğini bitirince geleceğiz. Koş.
Hemen geleceğiz, sonra da beraber bir şey yapacağız.
Bir, iki, üç, koş.
Tamam.
Bir, iki, üç, koş.
Remember?
Hadi.
Oh.
<laughs> Aşkım! Ya. Bir tane temiz yapalım. Lütfen Instagram'a koyacağım. Allah rızası için ya!
Temiz. Tamam.
Bir saniye şapkamı bozdu.
Dur bir saniye o zaman.
Ben de Maya'yı çekmen lazım.
Bir dakika. Temiz yapacakmışız ben.
Ya onu harcamayın, o benimki bitmek üzere.
Temiz yapmamız gerekiyor. Kolonya sıkmam lazım. Temiz dediğim.
O benim.
Ay espriler.
Harcama.
Evet, temiz yapacağız. Temizlendik. Dezenfekte olduk. Koronaya karşı.
Onlar. Önü.
Hareket etti.
<laughs>
Ay. Hadi.
Hadi. Hadi ama dostum. Hadi dostum, lanet olsun. Yap şunu artık.
Yapsana şunu. At.
At. At. <laughs>
Çiçek gelmiş Cengiz.
Hmm. Kimdenmiş?
Bakayım. Çince bir şeyler yazıyor.
At! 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 At elinden at! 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 Bir buçuk metre. Güvenli mesafeye çekil. At bırak. Bırak.
Tamam. Yok bir şey.
Evet.
Evet.
Ben ne yaptığınızı bilmiyorum ama.
Ay.
Ben bir tek kollarımı sallıyorum ve bacaklarımı böyle yapıyorum. <laughs> Ya sen çok kaşınıyorsun.
<laughs>
Allah Allah ya.
Ako bizi çeker misin be?
Bir videomuz biterse çekerim aşkım.
Telefon nerede?
Bekle.
Mm. Uh, uh, I'm in a proud girl, you a cowgirl. My hands smell like wow girl. You're fucking upside down. Ooh, ooh.
Tamam, bence yeter, yeter yani. Baymayalım arkadaşları.
Arkadaşlar.
Siz de evde dans edin, bize dans videolarınızı gönderin. Instagram'dan, Bizim Aile Tube'dan dans videoları gönderin bize.
Lütfen TikTok videolarınızı WhatsApp üzerinden, WhatsApp diyorum, Instagram üzerinden gösterin, gönderin. Ben de onları paylaşayım, olur mu?
Hey, dokunma şapkama.
Tagleyip paylaşacağım herkesinkini.
Dokunma şapkama.
Haydi bakalım.
Öpüyoruz sizi, abone olmayı unutmayın. Bye.
Tırnaklarınızı kısa tutun.
Evet. Elinizi yıkayın.